Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ağlaması. Pek çok erkek ve kadın ağlar. Acaba nasıl ve niçin ağlayacağımızı biliyor muyuz? Peygamberimiz salat ve selam ona eğer istemiş olsaydı dünya eline verilecek olduğu halde ağlardı. Cennet önündeydi ve onun yüksek mertebesindeydi. Buna rağmen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ağlardı. Bu Allah'a çokça ibadet edenlerin ağlayışıydı. Namaz kılarken Rabbine seslenirken, Kur'an'ı dinlerken ağlardı. Bunun kalp inceliğinden, kalp temizliğinden, Yüce Allah'ın azametini bilmekten, ondan saygıyla korkmaktan başka bir sebebi yoktur. Muarif ki İbni Abdullah bin Eşşihir'dir. Babasında şöyle dediği rivayet etmektedir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına vardım. Namaz kılıyordu. Ağlamaktan ötürü tencerenin uğultusu gibi göğsünden ses geliyordu. Bu hadisi Ebu Davud rivayet etmiştir. Acaba biz de öyle miyiz? Abdullah bin Mesud radıyallahu anh dedi ki şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah aleyhissalatu vesselam bana Kur'an oku dedi. Ben ey Allah'ın Resulü, Kur'an sana indirilmişken sana Kur'an mı okuyacağım dedim. Şöyle buyurdu. Ben başkası okurken onu dinlemeyi de severim. Ona Nisa suresini okudum. Nihayet onlara karşı da seni şahit getireceğimiz zaman halleri nice olur. Nisa suresinin 41. ayetine kadar okudum. Bir de baktım ki Resulullah aleyhissalatu vesselamın gözlerinden yaşlar akıyor. Bu hadisi Buhari rivayet etmiş. Resulullah aleyhissalatu vesselamın başında saçların ayırdığı yerde, saçlarını ayırdığı yerde birkaç beyaz kılla ve güzel sakalındaki yaklaşık 18 beyaz kıla dikkat edelim. Kalbimizle dikkat kesilip şerefli dilinden bu beyaz kıllarının niçin ağardığını öğrenelim. Ebu Bekir radıyallahu anh dedi ki, ey Allah'ın Resulü, saçlarına ak düştü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hud, Vakıa, Murselat, Amme, Amme yetesaelun ve İzâ şemsu kuviret sureleri saçlarımı ağarttı buyurdu. Bu hadisi Tirmizi rivayet etmiştir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.